Merhaba arkadaşlar, Arapça Modern Metin Okumaları kitabımızın Bitkiler Alemi bölümünden üçüncü parçada kalmıştık. Akvaryumdaki yosunlar. Et-tahalibu, tuhlebunun cemisi, tuhlebun yosun, tuhlebun tuhlebani tahalib. Neredeki yosun? Fi havzil esmaki, akvaryumdaki. Havuz, bizim bildiğimiz havuz. Esmak, semekünün cemisi, balıklar demek. Balıkların havuzuna ne denir? Akvaryum denir. İnnel aduvel ebraze, en bariz düşman, li terbiyetil esmaki, balıkların eğitimindeki en bariz düşman huve tahalibu, yosunlardır. Huve zamiri burada zamiri fasıl. Arapçada zamiri fasıl, zamiri şan dediğimiz zamirlerin manasını tam olarak yansıtamıyoruz metine. Ancak şunu bilelim, kendisinden sonra gelen kelimeyi açıklamak, cümleye tekit katmak gibi faydalar sağlar. Balık eğitimindeki en bariz düşman yosunlardır. Tilkel a'şabul hatra'u, bu yeşil otlardır. Elleti tenmu, büyüyen, fi havdis semeki, akvaryumda, hususan özellikle inde vücudi nurin müfritin, aşırı ışık olduğunda, müfritin efrata yufritu ifratan fehuve müfritun, Türkçe'de kullanıyoruz ifrat, tefritten uzak kalalım diye. Müfritun bir şeyde aşırıya gitmek, ifrat, tefrit de bir şeyi gereğinden az yapmak. Evet. İnde vücudi nurin müfritin, aşırı ışık olduğu zamanda, nasıl aşırı ışık? Müsellitin alel hazzani, depoya musallat olan. Müsellitun ifadesi Türkçe'de de kullanıyoruz. Musallat olmak. İbare manası musallat olmak ama Türkçe'ye tercümelerde dikkat edeceğimiz en önemli husus Türkçe'ye uygun olmasıdır. Burada da mesela depoya vuran diyebiliriz. Özellikle aşırı ışık depoya vurduğu zamanlarda akvaryumda büyüyen bu yeşil otlar balık yetiştirilmesinde en bariz düşmandır. Lizalike, bundan dolayı la taza'il hazzane, bu depoyu, akvaryumu koyma, bil kurbi minen nafideti, pencereye yakın yere koyma. Bundan dolayı akvaryumu pencereye yakın olan bir yere koyma. Taza ve za'a yaza'u, za' emri hazırı, la taza' nehi hazırı. Bu kesra ne kesrası? Normalde bu sakin ama bizim kaidemiz vardı, neydi o? Es-sakinu izâ hurrike hurrike bil kesri. Sakin bir kelime harekeleneceği zaman kesra ile harekelenir. Diğer bir husus karube min. Karuba fiili min harfi ceriyle kullanılır. Yani her min dendan ifade etmez. Ne gibi? Sahira min gibi. Sahira yesharu min. Dalga geçmek, alay etmek demek. Ayette de geçiyor ya. Gale in tesharu minna fe inna nesharu minkum. Siz bizimle dalga geçersiniz, biz de sizinle dalga geçeriz. Nokta. Peki pencereye yakın yere niye koymayalım? Liennehu, çünkü o akvaryum bizalike Bu şekilde yuhma ısınır, kesiran çok ısınır, fi fasli sayfi yaz mevsiminde çok ısınır. Çünkü bu şekilde akvaryum yaz mevsiminde çok ısınır. Peki ısınırsa ne olur? Şimdi onu açıklayacak. Ve kema na'rifu, nitekim biliyoruz ki ennel ma'es sâhine, sıcak su galilul oksijen, oksijeni az olan sudur. Peki sıcak olursa ne olur? Mimma yu'arrizu el esmake, balıkları maruz bırakır. Lil helaki, ölmeye maruz bırakır. Yani balıkları öldürür. Nitekim biliyoruz ki sıcak su oksijeni az olur ve balıkları ölüme terk eder. Terk eder mesela buraya oturdu. Ve fevka zalike, fevka bir şeyin üstü demek. Ve fevka zalike, bunun da üstünde, direkt manası bu ama burada ne desek uygun olur? Bundan daha ziyade yezidu min tekasuri tahalibi el hadrai, yeşil yosunların çoğalmasını arttırır. Direkt manası bu. Ne demek daha uygun olur? Yeşil yosunların çoğalmasını hızlandırır dersek Türkçe'ye daha uygun olur. Vel vaki'u, hakikatte enne şeklel eksara şuyu'an, eksara şuyu'an ifadesini de aklımızdan çıkarmayalım. Çok kullanılır. Duruma göre en yaygın olarak da kullanılabilir. Çok yaygın olarak da kullanılabilir. Enne şeklel eksara şuyu'an littahalibi, yosunların en çok yaygın olduğu şekil huve zâlikellezî yenmu, büyüyendir. Fi şekli tabakatin, bir tabaka şeklinde ama nasıl tabaka? Rakikatin, ince bir tabaka şeklinde, ale zücaci, gerçekte yosunların en yaygın olan şekli cam üzerinde ince bir tabaka şeklinde büyüyendir. Ve huve o yosun, ve huve o yosun ale ragmi min ademi huturatihi, tehlikeli olmamasına rağmen, ale ragmi bizim Türkçedeki rağmen, huturat tehlike, ademi hutura tehlikesizlik. Bu yosun tehlikeli olmamasına rağmen yukaffifu min mut'atin nazari ilel esmaki, balıkları izleme zevkini hafifletir. Yani tam güzel bir şekilde zevkle balıkları izlemekten mahrum bırakır. Yani göz zevkini bozar. Lizalike, bundan dolayı nensahu, tavsiye ediyoruz. Bi vücudi semeketi zebbali, çöpçü balığı bulundurmayı tavsiye ediyoruz. Neden çöpçü balığı bulunduralım? Likey tekume bi tanzifi zücaci, camı temizleme görevini yerine getirsin diye. Kame fiili ayağa kalkmak demek ama ba harfi ceriyle kullanıldığı zaman, özellikle de mastarın başına geldiği zaman onu yapmak demek oluyor. Tegumu bi tanzif, temizlemek yani. Neden temizlemesi için?
Mineddâhili minet tahalibi, içeriden yosunları temizlemesi için. Burada gördüğünüz gibi iki tane mim mim peş peşe gelmiş. Biz içeriden yosunlardan dersek kulağa tırmalıyor. Şöyle topluca bir mana verelim. Bundan dolayı camın yosunlarını içeriden temizlemesi için çöpçü balığını bulundurmayı tavsiye ediyoruz. Ve hunake edevatun. Hünake ifadesi de çok kullanılır modern Arapçada. Normalde hünake orada demek ama bu gibi yerlerde vardır desek yeterli. Hünake edevatun, bir takım aletler vardır. Likeşti tahalibi, yosunları kazımak için. Keşeta yekşitu, keştan, kazımak, tıraş etmek demek. Mislu istimali şefratil hilakati, tıraş bıçağı kullanmak gibi. Şefratin jilet demek. Tıraş jileti yerine tıraş bıçağı daha uygun olur gibi. Şefratun şifratun de kullanılıyor. Jilet bir yere vurduğun zaman orayı açar ya. Ondan dolayı bizdeki şifre de muhtemelen oradan geçmiş. Şifreyle de bir şeyin içine giriyorsun ya. Evet, bu gibi Türkçe'ye uyarlama yapalım ki aklımızda kalsın. Bunlar tabii benim kendi uydurmalarım. Gerçeği yansıtmayabilir. Hani filmlerde diyor ya, filmde geçen karakterler tamamen hayal ürünüdür diye. Bizimki de böyle hayal ürünü işte. Ama faydalı hayal ürünü bunlar. Hilaka, halaka yahliku halkan hilakaten, tıraş etmek demek. Ondan dolayı ha, ha'lara dikkat etmekte fayda var. Halaka yahluku halkan, yaratmak demek. Ne ile? Bimakbidin hasin, özel bir tutacakla. Makbiz bizim Türkçe'ye kabza diye geçmiş. Kabza tutma yeri var ya, tabancanın kabzası. Makbiz, makbaz İkisi de kullanılır. Özel bir tutacakla ala tarafi asa, sopa şeklindeki özel tutacağı ile. Toplayalım. Sopa şeklindeki özel tutacağı ile tıraş bıçağı kullanarak temizlenebilir mesela. Ev istimali ba'zil edviyeti, veya bazı aletleri kullanarak el müteveffirati bulunan fi metaciri bey'il esmaki, balık satan dükkanlarda, yukarıdaki istimaliye atıf. Onun için bu da li. O aletler ne için? Limen'i ve taklili numuvit tahalibi, yosunların büyümesini azaltmak ve engellemek için. Toplayalım. Yosunların büyümesini azaltmak ve engellemek için balık satan dükkanlarda bulunan bazı aletleri kullanarak da yosunları temizleyebiliriz. Bir önceki parçada da geçmişti sanırım. Meni' muzaf, taklil muzaf, numuvit tahalibi, numuv, taklilunun muzafun ileyhi, tahalibunun muzafı, yani hem muzaf hem de muzafun ileyh, tahalibi de numuvunun muzafun ileyhi. Başında da lam harfi ceri olduğu için cer olmuş. Eğer bu iki muzaf olayını kaçırırsak cümleyi tercüme etmekte zorlanırız.
Ondan dolayı modern metinlerde çok karşımıza çıkan bu iki muzaf olayına dikkat edelim arkadaşlar. Böylelikle bu parçayı da bitirmiş olduk. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.